İzmir'de son yıllarda ormanlarda bozulan doğal dengeyi düzenlemek için Orman Genel Müdürlüğü zararlı haşerelere karşı savaş açtı. Laboratuvar ortamında yetiştirilen anti haşereler İzmir'in Gümüldür ilçesinde Orman Genel Müdürü Mustafa Kurtulmuşlu'nun da katıldığı bir organizasyonla tabiata bırakılarak zararlı haşerelerle ilgili tabiatın dengesinin korunması amaçlandı. Manisa Orman İşletme Müdürü Tuncay Can yaptığı açıklamada çam ağaçlarına verdiği zararla bilinen çam kese böceğinin her ağaçta 1-2 ila 20-25 arasında kese yaptığını, her kesenin içinde yaklaşık 130-260 adet tırtıl bulunduğunu, zararınsa keseden çıkan tırtılların ağaçların ibrelerini yemesi suretiyle meydana geldiğini vurguladı.
Kabuk böceği ve çamkese böceğinin yırtıcısı olan Calosoma scopanta ve Thanasimus formicarius'un doğaya bırakılmasını etkinliğini gerçekleştireceğiz. Bu sahada iki adet adacık, bir sulu sistem, bir de tel kafes yöntemiyle adacık veriyoruz. Bu iki adacık çamkese böceğiyle biyolojik mücadelede onun paraziti olan Phrix caudata'yı doğada ürettiğimiz bir yöntem.
Yangınlarda büyük araçların erişemediği noktalara ulaşabilmesi için tasarlanan yangın söndürme robotu da İzmir'in Gümüldür ilçesindeki toplantıda basına tanıtıldı.